Başımızda dönen derttir dolaptır. Mehmet teşekkür ederim Mehmet. Evet, o linke basın arkadaşlar, onu da yapalım. Herkes indirsin, ne yapmanız gerektiğini söyleyeceğim size. Herkes bir indirsin linki. Evlerinin önü kodu vereceğim arkadaşlar. Nasıl sorun veriyor? Instagram profilimdeki link arkadaşlar değiştirdik. Uygulama olmuyor diğeri, ne yapalım? Bu arkadaşlar yeni bir link koydum. Ona tıklayın gelin. Evlerinin önü yoldur yolaktır evlerini. Mehmet teşekkür ederim Mehmet. Hesabını takip edecektim ama gizli hesabın. Teşekkürler hediye için. Herkes indirsin. Arkadaşlar bakın böyle. Bu benim TikTok hesabım ya. Basın en üstten meleğe. Hop. Instagram adresim açıldı ya. Şu mavi yazılı linke hop tıklayın. Bu kadar. Herkes bir indirsin. Ondan sonra kodu paylaşacağım sizlerle. Başımızda dönen. Yani inşallah diğer uygulamada sorun kalkar ya. Orada bana çok güzel hediyeler atıyorlardı arkadaşlar. Valla ben ne yalan söyleyeyim dedim. Şimdi yayın açarım. Yine gelir hediye atarlar bana. Geçen bir yayın açtım. 229 bin hediye geldi. 229 bin jeton geldi bana. Tek bir saatlik mi yarım saatlik yayında. Dedim yine bugün açarız. Şansımıza küselim. Yok, açılmadı. Ekran siyah görünüyor. Arkadaşlar herkes indirsin linki. İndirdiniz mi? Aynen Gökay kankacığım teşekkür ederim. Ya Gökay cansın sen ya Gökay. Allah'ına kurban senin Gökay. Gökay, Gökay. <laughs> Teşekkür ederim. Aile numarası paylaşacağım sizlere. Sırtım öyle bir ağrıyor ki. Bugün çok yoruldum ya vallahi billahi.